Selamünaleyküm arkadaşlar, yağlı ellerimine. Mevlüt hazırlığı devam ediyor.
He, sen mi abi?
Şöyle Zenan böyle biraz iri e, siftedi etleri.
Ben ararsın diyorum, bir kere ben herhalde görmedim.
Bir yandan çocuklar kahve yapıyor, şey kahvaltı yapıyor. Şöyle ben de biraz daha ufaltıyorum.
Hiç oldu abi?
Ee, hazırlığımız devam ediyor.
Ha, açlık otu. Açlık otu, açlık otu.
Ee, misafirlerimizin çoğu geldi, çoğu gelmedi, yoldalar.
Ha, açlık otu diye geçiriyor. Geçiyor. Açlık, açlık otu.
Ne anlatayım da.
Hı hı.
Akşamdan yaprağımızı sardık, videosunu attım arkadaşlar.
Açlık otu.
Bu videoma bakıyorsanız beğeni yapın, yorum yapın, e,
Hastalar ne içiyor? Çalışmıyor abi.
Abone olun.
abone olun, like atın.
Ya hastalar hep onu sürekli kabul ya onu veriyor, ya sinameti veriyor.
<laughs>
Sadece
Bunu Defne güzel söylüyor, benim Defne. Defne Sena'm buradan, buradan onu öpüyorum.
açlık otu sinametiden daha iyi.
Aşkı Tom'u.
Sen kullanmıyorsun sadece bizi.
Öyle arkadaşlar.
Ha, yani ben sinametten daha faydalı açlık.
Yeğenimizin e, oğlunun şeysi, mevlüt hazırlıkları.
Karnı falan şişmiyor, daha rahat. Çay gibi çay.
Ondan türlü. Ya anlatsana, geçsene aşkım. Oo!
İçme de ona göre işte vakti ayarlayacaksın.
Hadi geç, geç bebeğim.
Ya geceden içeceksin ya da sabahleyin yani dışarı çıktıktan sonra içemeyeceksin zaten.
Kaç bardak koydun ona?
En iyisi sen gece yatmadan önce içip sabah çıkacaksın.
Ha. Oo, bak, sessiz tiyareler arkadaşlar. Git aşkım içine aç çek hadi.
İlaçları yine sekiz saat.
Sessiz tiyare bu neyi anlatacağım o zaman oraya da?
Ha, onu aslında ayarlasan kendini o seninkinden daha rahat aslında o ilaçlar. Doğal.
Bir ben gel sen anlat gel.
Ayazayım var.
Kim o?
Daha ayrı bir Oraya ben de oraya yapmayayım onu dedim.
Abim. Hiç ablam gün oradayız, pilavları yapıyoruz.
Hayvanından e, Fatma Artçı, Fatma Demir.
Ecem dünden geldim, yaprağına sarılacaktı ya, buradaydı.
Ne diyorsun kız?
Ben de o yüzden dedim acaba bir şey mi diyecek diye. O çünkü akşam hiç görmedim, almadım telefonu sabah gelince şey
Sessiz tiyare.
Gelinimiz, pırlanta gelinimiz.
yaptım yani. Bir sorayım niye aradı aldım diye.
Ee?
Gelinimiz diyorum ha.
Ha gelinimiz.
Ha iyi tamam o zaman hayırlısı.
Pırlanta gelinimiz, pırlanta.
Ha.
Onun adı pırlanta gelinimiz.
Altışehir'deydi. Ha. İyi tamam, o soran kişiye söylersin o zaman açık otu diye.
Fatma şu tarifini bir elinle bari söyle.
İyi tamam hadi görüşürüz o zaman abi.
Onu göz kararı yapıyorum. Ne tarif vereyim bacım?
Aleykümselam.
Kaç bardak kaç su döktün?
Kaç bardak yapmadım, göz kararı yaptım ben onu.
Bardağını ölçmedin mi?
Sadece pilavla pirinç üstü geçene kadar. Öyle diyelim. Pirinci hafif geçene altında iyice kısıyorsun.
Pirinci, pirincin üstü bir bardak geçene kadar.
Kendi demlenerek pişiyor.
Geç aşkım annem versin hadi geç.
Ha.
Tencerenin içini göster.
Değil mi? Efsane baldası.
Marka vermeyelim boş ver.
<laughs> Ondan bir şey daha Ay.
Bir de pirinciniz güzelliğine bağlı.
Ay. Bir ön efsane balda pirincin.
Yo yo marka verme.
Alo bu mamar.
Ne bileyim şiit işte suyu batası koyduğunu, pirincinizin güzel olduğunu anlat işte kız.
Bak pilavı yazmayı bilmiyorlarsa YouTube'da
Pirincim, e, pirincimizi önceden ısladık. En az on beş dakika kaynar suyla ısladık. Bekledi. Pirinci mutlaka ben ıslatıyorum.
Şöyle bir çizim kızla kaldı, anlat tarifi. Kız sen de o bırak aşkım.
Abla çekirken şey yap.
İkişer üçer kat kaydınız mı kızlar?
Hmm, biraz da böyle.
Tavuk mu? Su dökeceğim onu.
Da olma aşamasında.
Bir geriden çek aşkım. Önce annen tiklenir biraz, şu ağzım yamuk çıktı, gözüm yamuk çıktı diye tiklenir biraz geriden çek.
Tamam, demlenmeye devam.
Anlatsın.
Bunları alsana aslında.
Fatma şu ilerini yıkacaktım da şuradan.
Ne yap, şunu mu alayım?
Yok. Şu yumurtayı alayım. Ha.
Alıyorum bana.
Arkadaşlar.
Ha şöyle bak.
Mevlidimiz devam ediyor.
Hı?
Gel aşkım.
Alo. Demlendi abi.
Şöyle pirincimizi ıslattık şöyle.
Hı? Tane tane koyuyorlar.
Şöyle.
Al sen biri.
Sıcak suyla arkadaşlar, sıcak su döktük.
Varsa da koyuyorlar.
Kaynar su. Biraz da tuz attık böyle göz kararı böyle bir avuç.
Bulamadım.
Mesela Mirvan bu bir kilo, bir, iki buçuk kilo mu?
İki buçuk kilo bir paket almadım.
İki buçuk kilo. Ne kadar tuz attın?
Su atmadım, sadece sıcak suyla ıslattım. Kaynar sıcak suyla ıslatıyorsun.
Niye tuz atma attın ya bilenle?
Valla onu unuttuk.
Oh. <laughs> Gel aşkım.
Gel, bak.
Şöyle. Dur. Fatmacığım da pişiriyor. Ne yaptın Fatma? Ne kadar yağ attı? <laughs> Sessiz tiyari. Sessiz film. Arkadaşlar buraya getir aşkım. Gel şuraya gel. Yağsını koyduk. Böyle bir güzel bunu iyice kavuruyor. Bunun özelliği o. Ee, pirincinizin en iyisi olması lazım mevlüt pilavlarına. Çünkü rastgele bir pilav e, marka vermeyeceğim arkadaşlar. En iyi pirinci aldık. Şu an mesela çok güzel bir pilav şeyimiz oluyor.
Biri efsane baldo.
Ee, en iyisi almanızı. Burada da bu ne oluyor bu?
O, o,
Burada e, şeyim çocuklara bir, bir şeyler hazırlıyorlar arkadaşlar. Böyle de tavuk suyumuz var. Gel aşkım şuraya. Kaç kaşık döküyorsun Fatma?
Ben göz, şey, bir parmak geçecek kadar göz kararı koydum.
bir dakika.
Göz kararı şöyle süzerekten göz kararı bir kepçe mi?
En az iki su bardağı içine koyuyoruz. Sert tencere abla.
Ha, iki, iki su bardağı.
Evet.
Evet şöyle e, tavuğumuzun suyu. Tavuk su atmıyor arkadaşlar. Şöyle süzerekten üstüne. Burada da Mihriban yapıyor. Gel aşkım öbür şeye.
Tyson nerede kız, koydunuz mu?
İşte de yapacağız ama.
Ben pilavlarımı şöyle getir aşkım şöyle.
Dur getir, çalıştırdın mı?
Pilavımızın yüzde yüzde altmışı pişti.
Şey nerede?
Şöyle arkadaşlar çok güzel harika bir pilav oldu. Tane tane. Fatma limon sıktınız mı?
Isıttık abla.
Sıktı abla.
Ha, limon sıktılar parlak olsun diye. Üstüne yağ gezdiriyorlar şey, zeytinyağı. Ondan gele.
Üstüne değil, tencereye koyuyoruz.
E, Züleyha da şöyle bunu böyle şey yaptık. E, diktik. Bunu da böyle mikserinden biraz şey diyor, küçül diyor. Gel aşkım.
İnternette yap yeter.
He, şunu da şöyle göster. Bunu da ben yaptım. Biraz o sandım. <laughs> O sandım böyle.
Valla onu iki de bulaştırmadım.
Ondan gelip biraz da Züleyha yapıyor. Etimizin de bir yarısı.
He, sarmayı evet şöyle ikramlık e, hazırladı arkadaşlar. Bu da bunu kim hazırladı böyle?
Zeynep
Zeynep ve ben. Hayır ben.
Ha, Zeynep de Züleyha.
Şöyle. Bu da göz hakkı. Neyse yarımlamayalım şöyle.
Hatta benim tavaya bir şey döksene. Yağ dök.
Şöyle arkadaşlar bu da ikramlığımız. Gelen misafirlere tutacak. Gel aşkım şurada da şöyle.
Şu oğlana bir çay versene abla. Ocağına batma.
Şöyle aşkım gel. Bunu akşamdan pişirdik arkadaşlar yaprağımızı. Çok güzel oldu. Harika oldu yani.
Çevir, çevir.
Harika. Şöyle dur aşkım sen bir beş dakika.
Efsane.
Oha. Of mis mis. Anam hiç soğumamış kız. Öylece duruyor. Sıcacık. Getir.
Ne size?
Kalem misin kalem? Aha. Yaprağa gelin arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Misafirlerimize afiyet olsun. Gelmek isteyen buyursun gelsin.
Halamın basacaklar
O mahanayla. İleri git biraz. Hmm, bir tane yedim Mihriban.
Lokum, lokum.
Gerçekten harika. Hmm.
Kaç kişinin elinin lezzeti var. Arkadaşlar öğlen ikiden akşam dokuza ona kadar sarılan yaprak.
Hmm. Bir yandan temizlik yapılıyor arkadaşlar. Misafirlerimize hazırlık. Şöyle kız kardeşimin evinde görün şöyle. Harika. Temizlik yaptık. Buralar sildiler süpürdüler. Mis gibi de çamaşır suyu kokuyor şu an. Parfüm kokuyor değil mi?
Hı hı.
Gel bir de Zenan'a gidelim.
Ayrı ayrı. Bence var ya bir daha tabağa koysanız daha garanti.
Onu nasıl açtım Ne?
Bir daha tencere alalım mı? Ayıralım mı pilavları ya? Bence de.
Yok olmaz şu an. Ne ayrı?
Mihriban geri çekil.
Ay pardon.
Mihri.
Evet arkadaşlar. Zenan nasıl olmuş pilav?
Maşallah subhanallah. Vallahi tane tane.
Dökülüyor.
Efsane maşallah.
Atçılar kim?
Harika.
Atçılar kim?
Mihri ile Fato. Mihriban'la Fato.
Esat'tan
Mihriban, Fatma.
Evet.
kızımız bir ben gelin burada.
Şey pırlantalar, pırlanta, pırlanta kız pırlanta gelin.
Pırlanta gelin.
Elmas kardeş.
Alüminyum kardeş.
Allah.
Şaka yapıyorum şaka.
Evet arkadaşlar.
Sen daha pırlantasın ikiniz de hadi.
Bizim pilavımız şöyle e, son son haddiye geldi.
Vallahi maşallah süper. Çok süper olmuş maşallah. Ama bence bölün onu.
Oo, of, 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 harika.
Değil mi Mihri? Bir daha tencereye koyalım.
Bence de bölmek ben de bölerim diyorum ama.
Harika oldu.
Dur bir daha şey değil mi?
Sen baktın tadına.
Tencereye getireyim ben. Hem laf olmaz aynen.
Evet. Ee? İyi Fatma. Yağsını döktün. Kaç tane pirinç? Şey kaç bardak pirinç?
Dört bardak.
Dört bardak pirinç, su.
Dört bardak su koyuyorum.
Bir bardak mı?
Dört.
Dört bardak.
Hı hı.
Islanmış pirince.
Evet, ısınmış bir.
Ha. Nasıl çevik çevik dolandırıyor.
<laughs> Buldun mu bileziklerini? Kaybı da.
Pelin abla saklamış. Beni korkutmak için.
Ama hoppa sen de bura, bu zamanda bilezik çıkar mı oldu?
Ne oldu benim bilezik?
Kalabalık. Büyümüşler aman kız neyse ay dedi. Son mu bitti mi?
Az bir tane kaldı. Son bir yapımlık kaldı.
Ha, bir tane. O dinleniyor mu İnci Mihriban?
Benimki dinleniyor, dinlenip pişiyor.
Harika, harika.
Dem, dinleniyor değil lütfen, demleniyor.
Demleniyor, dinleniyor.
Demleniyor, dinleniyor.
Demleniyor, dinleniyor ne ya?
Mihriban o neyim onu, onu merak ettim. O iyi bir işe yarıyor mu Mihriban?
Hı.
Parlatıyor bir tane çelikleri bana.
Gerçek. Neymiş bak onu görmem lazım. Nereden aldı acaba?
Şöyle arkadaşlar, şöyle bir pirincimiz kaldı.
Bakkaldan almış ya.
Sabah kaçta başladık biz kız Mihriban?
On muydu? Onda başladı.
Onda başladık. Kaç saatten beri pilav pişiriyoruz?
Saat kaç? Kaç saat?
Kaç bir yanı?
İki, iki buçuk saattir.
Evet arkadaşlar.
İki saattir zaten.
İki saat mi oldu? İki saatte kaç kilo pirinç pişirdik?
İki saat. On kilo.
on kilo. on kilo pirinç pişirdik arkadaşlar. Gelecek misafirlerimiz saydık. altmış. altmış kişi gelecek. Hem mevlüt, hem mevlüt arkadaşlar, hem de şey e, sünnet.
Bebek bölümü.
Bebek.
Bebek bölümü.
Bebek mevlüt mü sünnet mi?
Bebek mevlidi sünnet. Kırkından çıktı. He. Öyle işte arkadaşlar. Şöyle.
Allah herkese nasip etsin.
He.
Allah herkese nasip etsin diyor.
Allah herkese nasip etsin. Tabii ki damatını görelim işte. Dün dedim ya kız. Dün dedim ya. Şöyle arkadaşlar. Şu anda şöyle. Esma bura kaçıncı katıdı?
On beş.
on beşinci kattayız arkadaşlar.
Hava sanki bugünden daha güzel değil mi?
Şöyle harika.
Hava sanki bugün daha güzel.
Manzarayı çekeyim şöyle.
Oluyor da ya.
Ya biz ocak başındayız.
Şöyle arkadaşlarım şöyle harika bir şekilde.
Biraz ocak başındayız.
Sıcak oldu.
Şuraya iniyor yazın. Perihan da buradan çay yapıyor.
Ama benimki aldım şey ama sadece az.
Şurada e, suyun kenarında lavantalar var arkadaşlar.
Sevgili
Çok güzel.
Ha,
Şöyle.
tez
Orada çay içiyor.
Benim gibi bir böyle şey mi?
Başlattım Allah. Başladım.
Öyle işte arkadaşlar. Bizim hazırlığımız devam ediyor.
Harıl harıl.
Misafirlerimiz tek tek geliyor. Ee, benim, benim de kızdan da bir haber yok. Gülcüğümden de hiç haberi yok.
Anca çocuklar.
Gülüme de selam olsun. Onu da bekliyorum. Yavrularımı da özledim arkadaşlar. Torunlarımı. Bir de Kıvaç Tatlıduğum var arkadaşlar. Kıvaç Tatlıduğum bir görseniz. Gözler maşallah masmavi.
Şey, şeyinki de kıvanç canım maşallah.
Kimki?
Rukiye'ninki.
Ha, ay nasıl seviyor?
Bizimki Rukiye'ninkinden yoğun.
Kibar. Hayır hayır o da renkli gözlü ya.
He. Bir onunki daha sarı. Rukiye'ninki biraz daha yeşile kaçıyor.
Abla, bir Kıvanç Tatlıtuğ da geldi.
Kıvanç, hayır Kıvanç Tatlıtuğ kimmiş ya? Kırmızı kırmızı ya. O, o kimmiş ya?
Evet, öyle işte arkadaşlarım, devam ediyor hazırlıklarımız tüm hızıyla.
Ablam birkaç kere evine geldi, elini öpüyor da.
E
Birkaç defa evine geldi, elini öpüyor, efendi çocuğu seviyor.
kim?
Tatlı Kıvanç Tatlıtuğ.
<laughs> He, tanıştı.
Hmm.
Buradan da Kıvanç Tatlıtuğ'a selam olsun.
Kıvanç Tatlıtuğ'un da sana selam. <laughs>
Bir şeye gittik manken çekimlerine.
Ne mankeni?
Gerçekten sen dalga mı geçiyorsun?
He, o, siz neden haberiniz var?
Yalan.
Benim kızım da bir dizide oynadı arkadaşlar da.
Ha Sema Nur da o oynamıştı ya.
Ha, evet, gençlik dizisi değil mi?
He, dizide oynadı benim kız, küçük kızım. He, haberin yok mu?
Esa. Hayır.
Allah.
Gençlik dizisinde oynadı ya.
Niye demedin Fatma benim kızımın şeyde,
Ha, eniştem zaten.
Unuttum gitti canım.
şeyde oynadığını?
Ha, olmuş o.
Benim küçük tabii açsan görünüyor.
Hem biri çıkmış abla
Anlatayım sana şeyi Fat, Zeynepciğim.
abla bir sen gelecek.
E, buradan ajansa yazılmış Sema Nur. Neyse bizi çağırdılar.
Kaç yıl önce bu?
Kaç yıl öldü? Vallahi kaç yıl saydı da kazadan önce miydi sonra mıydı?
Eniştem sağaydı. Sonraydı galiba.
Ondan kirli, ondan kirli Fatma ne ördük arkadaşlar?
Kazadan önce Sema küçüktü.
E, eşime demeden kızımı aldım. Ta nereye? Şey, Mecidiyekoy'a.
Cesarete bak.
Mecidiyekoy'a.
Kadındaki cesarete bak.
Eşime demedim. Nereye gittik biz? Hastaneye gittik diyerekten.
Ay bak.
Gittik oradan. Oradan tabii orada çağırdıklar insanlar hep orada birleştik. Oradan e, servis bizi aldı şeye, Kadıköy'e Fatma, köprüden öbür tarafa. Gittik oraya. Orada tabii çekim, e, çekimi çekiyorlar, geliyorlar, dinleniyorlar. Çay, kahve, yemek, her şey zibil. Ama e, çekimcilere içeri alıyorlar, bizi içeri tıkmıyorlar. Sema Nur'u nem içeri alıyorlar arkadaşlarını.
Hı hı.
Tabii bir de o zaman şeydi ya, o kızın adı neydi Fatma? Başrolün kız, başrolde kızın adı.
Bilmiyorum anlam ki ben tanımam ki öyle.
O kız vardı işte, neyse ismini getiremedim şu an.
Batuhan.
Biz anladık ama. Ee?
Mihriban dur kız şey anlatıyorum Sema Nur'un şeysini rolünü.
Evet, sabaha kadar çekimlerini bitmemiş değil mi?
Ondan ki arkadaşlar e, çek bir daha çok çocuklar bizim yanımıza getirmiyorlar.
Çek bir daha çek, çek bir daha çek.
Çek bir daha çek, çek bir daha, akşam oldu, akşam oldu, benim can şurama geldi artık.
Hı, korku da var.
Ben diyorum sev tabii korku var.
Ay, eniştemden habersiz.
E, akşam oldu, adama haber gitmedik, hastaneye
Evet. Hasta.
Hastaneye
gittik.
Yalanını sıkaydın annemlerdeyim diye.
Yo, o hiç aklıma gelmedi annem dedi. Annem geldi, annemin daha var yok. Annem kızar öyle şeylere.
Anne, bunlar kendi havasına.
Gayrı akşam oldu, ille diyorum benim, benim çocuğumu gideceğim ben diyorum.
Adamlar diyor yok çekim bitmeden olmaz.
Efendim.
Gayrı öyle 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 kaçırdı biliyor musun?
Efendim Pınar'cığım.
Ee, sabah e, gece e, üç dört oldu gece.
Geldi oğlum burada Muhammed. Seni bekliyor.
Enişte neresi?
Enişten enişten gayrı o zaman arıyor gayrı.
Güney.
Arıyor zır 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 arıyor enişten gayrı. Ondan kirli gayrı dedim gayrı böyle böyle biz dedim Sema'ya ajansa yazdırdık. Biz dedim rol bitene kadar biz dedim göndermiyorlar. Öyle bir şey açıkladım. Ama eve geleceğim ama bize bir su selası var. Diyorum Hasan bize ne yapacak? Eşim.
Sus helal.
Hem korkuyor hem korkuyor yani yapacağını.
Gayrı gel. He he hem korkayım ben öyle geceye sabaha kalacağım ne bileyim ben. Herkes bir şey yok.
İyi.
Ben diyorum illa benim çocuğum ölüm ben gideceğim. Ben sizin dizinizi de istemiyorum, çekiminizi de istemiyorum. Ben gideceğim.
Al başına bela.
Sabahla diyorum bir diyorum haber seyredirseniz diyorum e, şey kadın cinayeti diyeyim diyorum.
O bizi değil.
O benim diyorum. <laughs> Vallahi bak. Ondan geliyor yok diyorlar, çocuğu bana göstermiyorlar.
Sema ablamın kariyeri de sönmüş.
Böyle.
Neyse zor kutuk içeri girdim. İlla götüreyim götüreyim. Onlar da şu kesinlikle olmadı dediler. Sen bize dediler şey verdin dediler. Ee, orada tabii çekeceğimize göre şey imza atmadım, imza atmadım.
İmza mı attın sen? İmza mı attın?
Ama öyle bir şey oldu yani. Söz verdik. Öylelikle e, ama bizi kapıya kadar getirdiler. Tabii. Ee, orada çekimler bittikten sonra, tamam olduktan sonra oradan bindik hepimiz. Ee, mesela kısım kısım, mesela Bayramtepe olan Bayramtepe'ye, Boğazkoy olan Boğazkoy'a. Ama nasıl güzel güzel şeyler vardı, kızlar vardı. Çok güzel kızlar vardı. İnan ki otuzdan fazlaydı.
Sen enişte, enişteye gelin.
Fatma, üçe mi dört arabamı dolduydu. Kim o?
Kapıya bak. Kim o?
Sen enişteye gelin.
Zeynep ablalar geldi.
Enişte ondan geri geldik gayrı.
Ben bilmiyorum, kapıya bak.
Enişten de gayrı beklediğim gibi çıkmadı. Ee, dedi niye benden izin almadınız dedi. Ben dedi izin verirdim dedi. O da yazdı. Hayal mi kurdun? Orada kızım artist olacak diye. <laughs> Ama arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Ee, artist olanlar kesinlikle kolay bir yoldan geçmiyor.
Zeynep'le şey geldi. Açamadım vallahi kapıyı.
Kesinlikle kolay yoldan geçmiyor.
Kapınıza bakın.
Çok zor gerçekten. Ee, bir mesela kapıya gidiyor geliyor on kere nem çekim çekiyor.
Yaptım içmiş, nasıl anladı bari?
Fatma bari onu da bak.
Sema Hanım bir geldi ki yanıma, Sema Hanım böyle neredeyse bayılacak. O kadar yormuşlar çocuğu. Ondan geliyor üstü üstüne birkaç kere daha çağırdılar Fatma.
Gitmedim bu sefer.
Aman kızım dedim, bu işler bize göre değil, bu okul olmayacak, bunun peşinde biz gidecek. Baban dedim izin vermiyor. Sonra artık şeyimizi şey, engelledik o şeyi. Daha ondan gibi bize ulaşamadılar. Yani öyle bir film çekme maceramız oldu.
Fatma.
Bunlar geldi, bunlar da çekmişsin.
Vallahi ne, hayat ağacı mıydı neydi, neydi ya?
Vay baba.
Şey, sallamasınlar dedim ya ben ona.
Ben hiç duyan yok bari Fatma.
Ben bilmem ablam ki.
Hayat ağacım.
Hayat ağacı mıydı neydi?
Bilmiyorum abla, o zaman geçtiği zaman hangi biriniz oynar haberimiz yok.
Arkadaşlar onu gören benim kızımı görür.
Bari biz burada üç buçuk pilav diyoruz, ablam hayat ağacı.
Biz burada ben Allah.
<laughs> Bitti gari, pilavımız bitti değil mi? Öylece sen şey yaz, o çimen çıkıyor, sen ara görünüyor. O zaman işte kaç yaşındaydı? Belki de on üç mü on dört mü öyle bir şeydi. Evet.
Küçücük.
Hı.
Kazadan önce miydi bilmiyorum, sonra mıydı? Eşim kaza yaptı arkadaşlar.
Biz sonra diye biliyorum çünkü Sema'nın biraz.
Ee, eşim on bir sene önce Metrobüs Köprüsü'nde çalışırken
Ha, oradan biraz da Dilara'yı falan mı?
Söyle bunu, sen şey yapıyorsun. Pilavın altını kız.
e, köprü uçtu. Eşim kesimciydi. E, oradan onu biliyor musun? Ha. Oradan işte Metrobüs Köprüsü'nde e, düştü şey.
Hoş geldiniz gençler. Aleykümselam.
Köprü yıkıldı. O da e, üç ay dört ay e, neyse.
Aleykümselam.
Orası gece kaç kere düştü biliyor musun sen? Bağladık biz iple orayı.
Öyle işte arkadaşlarım valla e, ben sana anlatayım sonra.
Kapılara bağladık.
Burada hummalı bir çalışma var arkadaşlar.
İyi.
Benim lafımı kimse de dinleyen yok. Ben kendi kendime size anlatıyorum.
Söyle söyle.
Yorumlara yazın.
Hı.
Ablacığım bizim falan sen de o arada laf karıştırdın.
Ha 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 tabii tabii tabii.
En son eniştem düştüğünü anladı. Bak dinliyoruz.
En son işte düştü, kaza geçirdi.
Bir sene yattı.
Metrobüs Köprüsü'nde çalışırken bir sene yattı.
Bakırköy Hastanesi'nde.
Ee, Bakırköy Sadi Devlet Hastanesi'nde ondan sonra iyi oldu arkadaşlar.
Altı ay orada, altı ay da evde yattı.
Eşim iyi oldu.
Dört sene sonra da.
Ondan sonra işe başladı. İşe gitti derken Cenab-ı Allah ömrünü yine kısa yapmış.
Hello.
Hiç gelmedi mi hello?
Ee, ondan sonra beş sene yaşadı.
Ama ardından
Ondan sonra kötü hastalıktan öldü.
Siz yine o iki ben sattım.
Kötü hastalık?
Ama niye? Nereden geliyor? Kötü hastalık.
ne ya?
Ne hastalık?
Ben sattım reklam oldu az.
Kanser.
Ay soğan nazar ettiniz valla.
Kanser.
Ay.
Karaciğer kanserinden öldü.
Gece iki bıçağı sana sattım ya nazar ettik.
Hmm.
He.
Ha, oo, yanında şırap şurasını geldi.
Benim fotoğraf mı tencerede?
He aldım orada tencereyi Fatma böldüm ona bölüyorum.
Ha. Bence de iyi mantıklı oldu.
Fatma benimkiye tuz attın mı buraya?
Öyle işte arkadaşlar.
Attım da anlatmadan İbrahim.
İlerleyen zamanlarda görüşürüz.
Benim altını bakarım artık.
Hatta böldüğünü iyi ettin ha.
Annem dışarı.